Neyi besleyeceksin? Kazlar şurada ama. Bak kazlar şurada. Bak orada hindi bile var. Gel sana hindiyi göstereyim.
Tavşan nerede?
Kazlar bak şurada ya.
Tavşan neden çıkmıyor?
Kafesi var onların. Bak vak vak yapıyorlar. Ateş bak burada keçi var. Oo, büyük keçi buradaymış. Ateş boynuzları büyük keçi gel. Gel sana mama vereyim. Ne kadar sinirli bakıyorsun öyle. <gasps> Ne kadar gerginsin. Al mama ye. Al. Al.
Ateş, gelsene be.
Aa, bebek keçi geldi Ateş. Ateş şunun güzelliğine bak. Ay sen ne kadar güzelsin öyle. Bak Ateş.
Baba bırak yere yemek mi içiyor?
Yere mi bırakayım? Hadi bakalım sev onu.
Anne koymuyor yemeği.
Yiyor annem bak yedi. Ya sen de Ateş yaklaşsana yanına. Dokunabilirsin. Anneciğim o bebek bebek.
Baba yemeği koymuyor ki.
O çok bebek. En minnak. Ya şunun güzelliğine bak.
Bebiş, bebiş, bebiş.
Birazdan bağırır me diye.
Me.
Ne haber? Ne haber?
Me.
Sen ne güzel bir şeysin öyle.
Me.
Ayşe bak buna bak küçücük ya.
Anne şunu kim veriyor?
Ben verebilirim anneciğim.
Kalbi atıyor, kalbi nasıl atıyor ya?
Korkmuştur şimdi. Al mama. Al ye.
Baba yere baba.
Bak yemiyor ha. <laughs> Yesene.
Yere mi bırakayım hadi. Hadi yere bıraktım.
Ateş yerde sevebilirsin onu. Ah minik minik mama. Kuyruğa bak kuyruğa.
Yemiyor.
Kaç günlük bu keçi? Üç gün mü? Çok küçük. Ay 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 nasıl da kaçıyor. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun?
Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Ay, ay, ay.
Bak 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 bak. Ateş oynasana anneciğim.
Bu da
Bak annesi onu çağırıyor. Zıplamaya bak nasıl zıplıyor. <laughs> Sen de onunla zıpla anneciğim.
bu da aynı benim ineğim gibi değil mi?
Evet bak. Bak yakalayamıyor bak.
Bu da
Bak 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 nasıl yaramaz bak. Ateş korkuyor ondan bile korkuyor.
Senin kadar o da, o da senin kadar gel.
Ne senden de küçük Ateş, o daha üç günlük. Daha yeni doğmuş o.
Aa, anne şuna mı?
Nasıl zıplıyor?
Yapma.
Geliyor canavar geliyor.
Ben, ben küçük keçi.
<laughs>
Baba,
Evet.
Hepinizi ham yaparım.
baba, şunu kim vereyim? Ver.
Yemiyor ki, ekmek yemek istemiyor.
O kazlara ver, kazlara.
Şu an oyun oynamak istiyor.
Kazlara ver Ateş.
Ekmeği kazlara vermen gerekiyormuş. Bak bu da bizi takip ediyor bak. Adı ne olsun Ateş bu keçinin?
Ee, ateş olsun.
Adı Ateş mi olsun? Nasıl zıplıyor ya? Çok tatlı. Bilal bir çekil nasıl zıplıyor?
Ali az önce trambolinde zıplıyordu ya, bu da onun gibi zıplıyor.
Ay şıkladı.
Zıpla bakalım keçicik. Bak a- şey annesine sesleniyor.
Aha.
Bilal.
Çişini yaptı.
<laughs>
Tisini yaptı. Tisini yaptı. Tisini. Çok güzel zıplıyor ya Ateş bu.
Ateş yaklaşamıyor ama.
Hop.
Ateş seni yer o. O seni yer. <laughs>
Korkuyorum.
Ateş bu sana ne yapabilir Allah aşkına, bak daha koşamıyor bile. Ateş arkamdan ayrılmıyor baksana. İnsan bu minik şeyden korkar mı ya? Baksana baba dev gibi, o minicik. Bak. Bak.
Ben bana getirme.
Şimdi şey annesi içeride, annesine gidecek o. Bak annesinin sesini dinliyor. Annesi bağırıyor içeriden.
Daha üç günlükmüş Ateş bu. Üç gündür hayatta bu.
O da şeyi seviyor, dışarıyı bilen mis gibi.
Ee?
Hayvan içeride ya sürekli. Ateş! Kızgın keçi burada Ateş. Sen ne kadar sinirlisin ya. Baksana nasıl sert bakıyor. Bakışlara bak ya. Aman sen çok mu kızgınsın?
Hadi abi. Kaldır oğlum.
Sen çok mu kızgınsın? Ateş yavru keçi annesine gitti. Annesi ne yapıyordu? Me.
Şuraya mı git?
Yok onun evi şurada. Şu diğer ahırda.
Evi burada oğlum. Evine koydu amca.
Bir o orada ahır var, bir de bu.
Gel bak kazlara, horozlara bak.
Hmm. Ateş bak şu. Ateş bak şu bir hindi.
Ateş, hindi kalabalığa girince ne demiş?
Bak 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 ağza bak.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık, bu ne kalabalık.
Efendim oğlum.
Burada tırmık ya. Hani burada tırmık ya da böyle bir şey vardı.
Kaldırmışlar onları anneciğim, çocukların ayağına batar diye.
Tırmıkları kaldırmışlar oğlum, kaldırmış.
Ateş biz köpekleri gördük mü?
Arkadaşlar şimdi.
Az önce fındığa havlayan burada bir sürü köpek vardı. Bak buradan su içiyorlar. Bak yer yapmışlar. Bak bak bize nasıl pis pis baktı. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aha köpek. Aha bir canavar köpek. Ateş bak nereden bize bakıyor gördün mü? Bizi sevmedi bence. Gördün mü oğlum? Gel şurada da köpekler var.
Hayır orada kulaklar çok kötü.
Ama yatıyor ki bunlar. Aa küçük köpekler var. Ateş. Burada bebek köpekler olmuş. Şunun tipine bak hele.
Bak bize bakıyorlar.
Şuna bak. Şuna bak ya şuna.
Siyah mı güzel, kahverengisi mi?
İkisi de.
En çok hangisini sevdin ama?
Bu, burada da büyük köpek.
Bak şu hep uyuyor, gördün mü? Yorulmuş bence bayağı.
Hangisi?
Küçük olan.
Şu mu?
Evet. Nasıl güzel bakıyor. Birazdan havlar bunlar bize. Ya şunun güzelliğine bak ya. Yerim ben sizi.
Ama ben şimdi hangi hayvan besleyeceğim?
Sen mi? Şey kazlara ekmek atarsın.
Başka nerede?
İçeride Ateş bak burada başka köpek daha var. İki tane daha var. Bir de şurada siyah var. Ateş bak baba salıncağa binmiş, gördün mü? Keyif yapıyor.
Burada bir yerde...
Sen gel atlara yemek ver. Ateş. Şuradaki ata yemek verebilirsin. Bak deve şimdi gelir biz gidince. Deve kaybolmuş. Nerede deve?
Hayır, ben başkalarına vereceğim. Ben şuna...
Bak Yiğit Ali ile Fındık geliyor. Fındığa ver ekmek. <laughs> En güvenilir hayvan.
Hayır, ben... Hayır, ben şunlara vereceğim.
Oradaki kazlara mı? Bak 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 bak. Fındığa bak. Fındık. Fazla yukarı gitme. O köpekler ham yapar seni.
Son yirmi dakika fındıkla yattık biz.
<laughs> Keyif mi yaptınız?
Uyuduk orada.
Ali şurada bir sürü köpek var. Bak siyah nasıl bakıyor bize doğru, gördün mü? Ne kadar kızgın.
Fındık böyle duruyordu, böyle etrafı izliyordu. Ben de yatıyordum.
Bak havlıyor, bak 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 bak. Bak sinirlenmeye başladı, gördün mü? Bak nasıl bakıyor. Bak. Ali.
Buranın tapusu benim diyor.
Nasıl sinirleniyor. Bak.
Sivas kanka ya.
Hiç sevmiyorlar yabancı köpek. Hiç hoşlanmıyorlar. Hele bu minnak köpek ne yapacak onlara, değil mi Ateş?
Kırmazlar değil mi çitleri?
Ateş hadi kazlara gidelim.
Çitleri kırmazlar değil mi?
Ateş hadi arkadaşlara hoşça kal diyelim, kazlara yemek verelim.
Bak koşuyor. Bay bay.